Bu kimdir bilirsen? Mahmut. Benim oğlum Maho.
Baba.
Maho.
Baba.
Maho.
Baba.
Maho.
Baba.
Maho.
Baba baba baba.
Maho Maho Maho.
Baba baba baba.
Maho Maho Maho.
Baba.
Aman. Aman. Benim oğlum Mahmut. Kral Mahmut derler ona. Bakın yeni kral olmuş. Alkışlayın onu.
Ha, baba.
Ha, söyle bakalım portakal suratlı.
Baba.
Ha.
Hem sen bana kral oğlum kral oğlum diyordun ya. Nasıl yapmışım tacımı?
Şahane yapmışsın, aklı bende bir şey. Şahane bir kral. Bu köyün kralı sensin, tamam mı?
<laughs> Tamam baba.
Aferin.
Baba.
Ah, ah. Ne?
Sen kendi kendine niye konuşuyordun?
Maho.
He.
Bir öğretmen gelmişti buraya.
Ne? Öğretmen mi? Ben öğretmen istemiyorum.
Ağlama. Tamam Maho.
Ben öğretmen istemiyorum.
Ağlama. Maho ağlayınca çok korkunç oluyorsun. Korkuyorum senden, tamam ağlama.
He.
Ben öğretmeni göndereceğim.
He.
Kesinlikle seni okula göndermeyeceğim.
Benim aslan babam gelen bütün öğretmenlerin hepsini gönderdi.
Ha, köydeki... Evet.
Bu öğretmeni de göndereceksin babacığım benim.
Evet, tabii. Sonra kimse okula gitmeyecek.
Ha?
Ben öğretmenim, bilirsen değil mi?
Evet.
Ha.
Aslan babam.
Ah.
Benim babam her şeyi bilir. Baba hadi bir şeyler anlat bakalım. Bir sayı sayalım.
Kral oğlum, sana bir bakayım, bir tane daha şöyle bakayım.
Ha. Ha.
Tam kral olmuş değil mi?
Ha. Baba!
Ne?
Ben buraya niye geldim?
Niye? Ha?
Sen bana söz vermiştin.
Ne söz evladım, yine mi aklına geldi?
Düşün bakalım.
Hı.
Düşün, düşün, düşün. Sen bana söz vermiştin.
Tamam aklıma gelir de çok tehlikeli bir şey. Ata binmeyi mi?
He. Ya. Sen bana ne dedin? Gel sana ata binmesini öğreteceğim dedin.
Oğlum tamam da şimdi atlar otlaka gitmiştir. Nereden bulun? Hepsi gitti oraya. Yemlerini yer. Ya sularını içir. Nasıl? Ha dur. Aklıma gelmiştir Maho.
Ha.
Seni seviyorum bilirsin.
Ha.
Çok seviyorum.
Evet.
Oo, yüze bakın, surata bakın.
Ha. Baba dur.
Portakal yüzüm ne?
Dur. Karşı köyün kızı. Sus biraz, babamı duyamıyorum.
Ha, Kezban mı?
Ha ha.
<laughs> Çok severim ben Kezban'ı.
<laughs>
Ha, nasıl yapacağız bilirsin?
Nasıl baba?
Hayali bir at çizdirem buraya şimdi.
Hayali bir at mı? Ha, nasıl?
Ha, o ata binip gezeceğiz.
Ha, tamam.
Tamam.
Ha.
Ha, bak şimdi. Şöyle. Hop. Hop. Şöyle oluyor. Buradan ayaklar çizdik. Bir tane de buradan çizeyim. Dört ayaklı oluyor. At. Heh. Şimdi bu ata binip gideriz. Tamam.
Ha.
Heh, hazır mısın?
Hazırım baba.
Heh, şimdi binelim.
Ha. Tamam.
Adı ne olsun? Atın adı?
Atı mı?
Heh.
Kara Şimşek.
Kara Şimşek. Aha şahane. Aferin, çok akıllısın. Kafandan zeka fışkırır. Aferin. Aa, <laughs> ne güzel gülüyor değil mi? <laughs> Aslan oğlum. Hemen ata biniriz.
Binelim baba.
Aa! Kara Şimşek de gülüyor. Bak. <laughs> Yapıyor. Hadi hemen biniriz.
Komik baba. Ha.
Önce ben. Tamam mı?
Tamam. Ha.
Ha, Kara Şimşek. Aferin. Hop. Hop. Hop.
Tamam. Hadi.
Ha.
Atlayasın.
Geliyorum baba.
Ha.
Geliyorum. Oo, hop. <laughs>
Ne oluyor? Aman at sarsılıyor.
Ah.
Tamam mı?
Baba!
Ne?
Baba!
Ne diyorsun?
Bu atın kafası yok!
Ne?
Bu atın kafası yok baba!
Kafası mı yoktur? Dur bakayım oğlum, ben de korkuyorum şimdi. Ah. Ah. Oğlum at sende kafa yoktur.
Ha. Ha.
O kuyruğu gidir ters bineceksin evlat. Ha, kral olmuşsan niye aklına gelmiyor?
Ha. Burası atın kuyruğu mu?
Kuyruğu ha bak sadece yüzüne çarpıyor. Ha, tekrar atla şimdi.
<laughs> Tamam.
Ha, Kara şimdi kusura bakmayın.
Hop.
Oğlum Maho şaka yapmıştım sana. Ha, bak gülüyor. <laughs> Hadi bak.
<laughs>
Hop. Ha, hazır mısın? Maho?
Evet baba, hazırlanıyorum.
Ha, hop.
Hop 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 hop. Hop.
Aman deprem mi oluyor, ne oluyor?
<laughs>
Hani köye ya? Yok, kara şimşek mi? Neydi bunun adı?
Kara şimşek baba.
Ha, ah, dilim de gelmiyor lan.
Gel. Gel.
Hop, hop. Sevgili çocuklar, torunum Mehmet'i güzel bir yere gönderdim. Görev yapacağı yere gönderdim. Artık o da kocaman bir öğretmen oldu. Bakın, sizler öğretmenlerinizi seviyorsunuz. Onların ne derece değerli ve iyi, güzel bir olduğunu biliyorsunuz değil mi? Evet, bakın onlar sizin için çok çalışıyorlar. Gece gündüz demeden sizlere bir şeyler öğretmeye çalışıyorlar. Ne yapıyorlar? Yeri gelince anne oluyorlar. Yeri gelince baba oluyorlar. Yeri geldiğinde de ne oluyor? Arkadaşımız oluyor değil mi? İşte onlar bu fedakarlığı gösteriyor ya. Siz de onlara şöyle karşılık vereceksiniz. Mutlaka yapıyorsunuz. Onları çok seveceksiniz. Saygınızı eksik etmeyeceksiniz. Ve derslerinizi iyi çalışacaksınız. Anlaşıldı mı? Heh, o zaman onlar üzülmez değil mi çocuklar? Öğretmenlik çok kutsal meslektir. Çok özel meslektir. Onun değerini de bilin. İnşallah siz de büyüyünce öğretmen falan olursunuz değil mi? Aferin, aferin. Hadi ben gideyim. Mehmet dedi ki bana, devamlı söylüyor zaten. Dedeciğim ilaçlarını al yoksa hasta olursun dedi. Ben ilaçlarımı bir içeyim, tamam mı? Hadi sizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hadi bay bay. Bay bay. Hemen gideyim ilaçlarımı alayım. Bay bay. Bay bay.
Aslında çok güzel bir köy çocuklar burası. Ama bu köyde bir gariplik var. Sokaklarda, parklarda kimse yok. Ne çocuklar var, ne babalar var, ne anneler var. Herkes başka bir yerde. Parklar bomboş, mahalleler bomboş. Bu nasıl bir köy? Çok merak ediyorum ama gerçekten de çok güzel bir köy burası.
Burada herkesle tanışmak istiyorum. Bütün öğrencilerin anneleriyle, babalarıyla, herkesle. He, bir de bu köyde bir tane ağa varmış. Çok duydum bu ağayı. Adı da Cafer Ağa'ymış. Bu ağa biraz kötü gibi bir ağaymış. Çünkü öğrencilerin hiçbirinin okula gitmesini istemiyormuş bu ağa. Bütün velileri, bütün anne babaları korkutmuş. Acaba neden? O yüzden mi acaba herkes tarlada çalışıyor, sokaklarda kimse yok? Dur bakalım, tanışırız. Ama çok merak ediyorum bu ağayı. Köyümüz çok güzel çocuklar, değil mi? Her taraf yemyeşil. Ağaçlar, ormanlar, çiçekler, evler de çok güzel. Tıpkı masallardaki gibi evler bunlar. Burası da bizim okulumuz. Ama camları kırık, bomboş bir okul. Neyse, göreceğiz bakalım.
Ben bu köyün ağasıyım, herkes bana çalışır.
Hadi bakayım. Daha kuvvetli.
Benden habersiz burada kuş bile uçamaz. Ben bu köyün ağasıyım, herkes bana çalışır.
Hadi bakayım daha kuvvetli.
Benden habersiz burada kuş bile uçamaz.
Daha kuvvetli. Aferin. Aferin. Daha kuvvetli. Çok güzel. Aferin. Aferin. Çok güzel. Burası daha güzel. Aferin.
Ben bu köyün ağasıyım, herkes bana çalışır. Benden habersiz burada kuş bile uçamaz. Ben bu köyün ağasıyım, herkes bana çalışır. Benden habersiz burada kuş bile uçamaz.
Çok güzel. Aferin. Devam. Açıklırsın ha.
Evet doğru.
Heh.
Bütün herkesle konuştum.
Demek çalışmazlar ha.
Ha. Evet.
Ne yapalım? Çalışmazlar da çalışmasınlar. Onlara ihtiyacım yoktur. Benim dağlarım kendiliğinden böyle ürün verir. Böyle yemişler verir. Her şey verir. Anlaşılmıştır.
Olur mu öyle şey canım? Senin topraklarında kimse çalışmazsa toprakları kurur, çatlar. Nasıl ürün verir?
Kendi kendine ürün verir işte. Aha! Maho da buradaymış.
Evet.
Maho sen ne halisen oğlum?
Baba!
Ha?
Ben seni Yanına gelmek istemiyorum.
Niye?
Çünkü sen hep yanlış konuşuyorsun, yanlış düşünüyorsun. Tamam mı? Ben çocuğum. Ben köydeki bütün çocuklarla oyun oynamak istiyorum. Benim hakkım. Ben ayrıca okuma yazma da bilmek istiyorum. Tamam mı? Köydeki bütün çocuklar da okuma yazma öğretmek istiyor. Ayrıca büyükler de okuma yazma öğretmek istiyor. Ama sen bunu engelliyorsun baba. Ben seninle konuşmuyorum. Küstüm ben sana.
Artık Maho da benim yanımda. Okula götüreceğim onu.
Ama ben yanlış yapmıyorum. Esas yanlış siz yapıyorsunuz. Tamamdır lan, sen de gelme. Tamam mı? Patates kafalı patates suratlı evladım.
Ha, gelmeyeceğim.
Hadi ben gidiyorum. Öğretmen bey görüşürüz. Hadi. Hı, görüşürüz sonra. Maho'ymuş kral oğlum. Aslan aslan değilsin artık. Kral da değilsin. Maho da gelmiştir. Öğretmen yetti.
Öğretmenim, babam çekip gitti. Beni sevmeyecek mi artık baba?
Ya öyle şey olur mu? O senin baban. Hem sen bir şeyler öğrenirsen babana da anlatmış olursun. Babana da öğretirsin.
Tamam o zaman öğretmenim. Gidelim o zaman biz tekrar ders yapmaya başlayalım. Öğretmenim, bütün köydeki çocukların okula gelip böyle okuma yazma öğrenmelerini iple çekiyorum. Ayrıca o bizden büyük olan amcalar var, teyzeler var, abiler var. Onlar da hiç kimse okuma yazma bilmiyorlar. Onların da okuma yazma öğrenmesini iple çekiyorum öğretmenim. O zaman biz Ayşe'lere gidelim. Orada dersimize devam edelim Ayşe'yle.
Aferin sana Maho. Hadi yürü.
Tamam öğretmenim. Tamam.
Çok pişmanım, çok hatalar yaptım. Beni affederler mi? Çok pişmanım, çok hatalar yaptım. Kendimi affetmeyeceğim.
Çok pişmanım. Öğretmen bey. Öğretmen bey.
Oo Cafer Ağa.
Ay, sayın öğretmenim şöyle selam verip şöyle şöyle yapayım. Bakın ben çok pişman olmuşum. Yaptıklarımı.
Utanç duyuyorum. Sizden özür dilemek isterim. Affeder misiniz acaba beni?
Hani Cafer Ağa senin topraklarında ürünler yetişirdi.
Ya,
Kimse çalışmasaydı bile senin toprakların meyve, sebze hep böyle fışkırırdı.
evet.
Ne oldu?
Öğretmen Bey, ben öyle düşünmüşüm. Cahil kafam hep öyle demiştir bana, beni yönlendirmiştir. Çok pişmanım. O köy halkım gelsin, beraber çalışacağım onlarla ya. Sizden özür dilerim. Sonra onlardan da özür dileyeceğim.
Peki Cafer Ağa, madem hatanı anladın, çocuklar affedelim mi?
Anlaşılmıştır. Heh, yaşasın, sevinim.
Affedelim değil mi?
Öğretmen Bey, bakın o giden köy halkını tekrar isterim yanımda. Beraberce çalışalım.
O zaman bir dakika. Çocuklar bir şartımız var değil mi?
Ne?
Bütün çocukları okula göndereceksin.
Evet, evet. Onları önce toplayacağım. Çocukları okula göndereceğim. Ama önce ne yapacağım biliyor musun? Tarlalarda birini ayırmışım. Oraya yeni bir okul yaptıracağım. Onlar da okuluma gelecekler çocuklar. Akşamda da yetişkinlere okuma yazma kursu açacağım. Uygun mudur öğretmen? Heh, öğretmen Bey, ben de katılabilirim.
Bravo Cafer Ağa. Sen zaten katılmalısın Cafer Ağa.
Evet.
Sen bir kere okuma yazmayı öğrenmelisin.
Evet, sayı da sayması bilmiyorum. Atırım kafadan tutuyor öyle işte.
Hiçbir şey bilmiyorsun Cafer Ağa.
Kabul değil mi? Heh, sonra bakın bir müjdem var.
Kabul tabii.
Okula neydi onun adı böyle oyunu? Ha, bilgisayar alacağım.
Kaç tane?
Tüm sınıflara ikişer tane.
Üçer tane.
Üçer tane. Tamam. Anlaşmışız. Sonra akıllı tahta. Öyle bir şey vardı. Değil mi? Ondan alacağım. Ondan da üçer beşer alacağım. Sonra böyle güzel resimler yapacağız. Güzel bir bahçe yapacağız. Orada koşup oynayacaklar çocuklar. Anlaşılmıştır. Şahane olacaktır değil mi? Affettiniz beni.
O zaman affettik seni Cafer Ağa.
Heh, gerçekten affettiniz mi?
Evet.
Sağ olun öğretmen Bey. Evet, öğretmen Bey de bunlar yapmışım değil mi? Evet, ben de köy halkından özür dileyeceğim.
Evet.
Tamam.
Dile o zaman.
Sonra, ha, Mao nerededir? Ona çok fena cahillik etmişim. Patates kafalı demişim ona. O aslan oğlum, onu bir görmem lazımdı.
Maho artık okuma yazmayı öğrenmeye başladı.
Öyle mi?
Evet, sayıları senden daha iyi sayıyor Cafer Ağa.
Tamam, aslan oğlum benim. Ne güzel. <laughs> O zaman gidelim öğretmen Bey.
Hadi. Gidelim hemen köy yerine yapacağım parka bakalım.
Tamam.
Sonra bilgisayarları seçelim.
Harika. Tamam.
Evet.
Bir de şey yaptıracağım öğretmen Bey, unutmuşum.
Okula bakalım.
Böyle koşuyorlar ya çocuklar, spor yapıyorlar.
He.
Koşu yolu mudur, bant mıdır, ne diyorlar ona?
Tamam.
Ondan bir de bisiklet yolu yaptıracağım. O şimdi gelmiştir aklıma. Tamam.
Bravo Cafer Ağa.
O zaman gidelim öğretmen.
Hadi gidelim.
Hadi, hadi buyurun. Önden buyurun, önden. Yaşasın okulumuz!